Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sekiz Mayıs iki bin yirmi beş günlerden Perşembe, saatlerimiz on sekiz on üçü gösteriyor. Piyasalar ülkemizde kapandı. Sabah bir video yapmıştık. Ee, özellikle dün akşam Fed kararını, daha sonrasında Powell'ın konuşmalarını değerlendirmiştik. Eğer vakit bulursanız o videoyu mutlaka izleyin. E, şu saate kadar da oldukça fazla izlenme aldı. Kaçırdıysanız izlemenizi tavsiye ederim. Genel değerlendirmeleri orada yaptım. Şimdi burada bu videoda sabah yaptığım videoya ek olarak açıklayamadığım bazı konuları daha derinlemesine izleyeceğim. Özellikle gram altın yatırımcısı için, e, alım yapmak isteyenler için gram altında veya satmak isteyenler için rehber olacak bir video olacak. Biliyorsunuz ben de dünkü videolarımda söz etmiştim. Artık alım için e, borsadaki beklentimi artık daha da bir süre öteliyorum. Bunun yerine tekrar eğer bir alım fırsatı gelirse o nakite yakın varlıklarda bulunduğum portföyümü gram altın tarafına ve eğer ki gerçekten iyi bir fırsat bulursam darphane altın sertifikasına doğru yönlendireceğim arkadaşlar. Ağırlığı buralara vereceğim. Çünkü hem dolar T L tarafındaki beklentilerim var hem de ons altın tarafında beklentilerim var. Bunları söyledikten sonra detaylara geçmeden önce bu son zamanlarda videolarıma göstermiş olduğunuz ilgilerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Lütfen beğeni ve yorumlarınız çok önemli. Desteklerinizi esirgemeyin. Abone olmayan ve kanalımı izleyen binlerce arkadaşım var. Onlardan da ricam lütfen sizin için hiçbir külfeti olmayan beğeni butonuna basarak ve aynı zamanda abone olarak kanalımı izlerseniz bize de destek vermiş, motivasyon sağlamış olursunuz. Şimdi bu haberle başlamak istiyorum. Çin'le tarife müzakereleri cumartesi günü başlayacak. Nerede başlayacak? İsviçre'de başlayacak. Bu çok önemli arkadaşlar. Ee, özellikle Trump'ın açıklamalarıyla birlikte, Powell'ın açıklamalarıyla birlikte piyasanın biraz kafası karıştı. Altın tarafında düşeyim mi, yükseleyim mi gibi arada derede kalan bir durum söz konusu. Bu ne zaman çözülecek? Cumartesi günü çözülecek arkadaşlar. Cumartesi günü Çin'le Amerika Birleşik Devletleri yetkilileri arasında yapılacak görüşmeden çıkacak olan olumlu sonuçlar bütün piyasayı etkileyecek. Şimdi şu an için ons altın fiyatına bakıyorum. üç bin üç yüz elli dokuz dolar seviyesinde. Sabahtan oldukça düşük seviyelerdeydi ve şu anda bir yükselişin olduğunu görüyoruz. Fakat bunların yanıltıcı olduğunu söyleyebilirim. Sabahki videomun başlığı bir iki gün altın tarafında dikkatli olundu arkadaşlar. bir iki gün çok önemli. Buna cumartesi gününü de katabilirsiniz. Hafta sonu olduğu için ben perşembe cumayı kastetmiştim ama cumartesi günü e, gelişmeler çok önemli olacak. Biliyorsunuz bugün A B D tarafında İngiltere ile bir anlaşmaya vardık açıklaması Trump'ın tarifeler tarafında artık bir adım atıldı. Bunun gerisi gelir mi diye. Benim beklentim Hindistan, Kore ve Japonya tarafında yeni haberlerin gelmesi, Çin tarafında da olumlu bir iki cümle gelmesiyle birlikte altın tarafında bir alım fırsatı gelebilir. Bugün üç bin üç yüz yirmi dolara kadar ons altının gerilediğini gördük. Burada çok fazla detaya girmeye gerek yok arkadaşlar. Takip ettiğimiz ons altında seviyelerimiz zaten belli. üç bin iki yüz elli dolardan başlayarak alım fırsatlarını değerlendirebiliriz demiştim. Dediğim gibi olası saydığım üç ülke Hindistan, Kore ve Japonya ile bir anlaşma haberi gelirse hafta sonu, Çin tarafından da A B D Çin tarafından da olumlu dediğim gibi bir iki cümle gelirse üç bin iki yüz elli dolar ve üzeri gelmiş olur ve sırasıyla da alımlarımızı kademeli olarak gerçekleştirebiliriz ve bunlar alım için belki de e, son fırsatlar olabilir. Çünkü jeopolitik risklerde de artışları görüyoruz. Alım seviyeleri her zaman tekrar ediyorum. Yine tekrar edeyim. E, az önce söyledim üç bin iki yüz elli dolar, üç bin yüz elli dolar, üç bin altmış dolar ve her ne kadar üç bin dolara gelmeyecek olsa da bu seviyelere kadar alım fırsatları değerlendirilebilir ons altında. Dediğim gibi cumartesi gününe çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Gerçi orada çok fazla değerlendirme imkanı bulamayız ama mutlaka bu gelişmelerin yansıması pazartesi gününe kadar devam edecektir. Gram tarafında dört bin yüz yetmiş T L'yi görüyoruz. yüzde sıfır nokta yirmi yedi bir geri çekilme var. Gün içerisinde dört bin iki yüz otuz T L'lere kadar yükseldiğini gördük gram altının. Burada da olası fırsatlar geldiğinde dört bin T L ve altı, üç bin dokuz yüz elli, üç bin yedi yüz elli ve üç bin beş yüzlü seviyeler alım için fırsat seviyeleridir. Buralarda artık değerlendirmek için son seviyelerdir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Cumartesi gününün önemini tekrar vurgulamış olayım arkadaşlar. Dolar T L'den bir destek geliyor mu diye baktığımızda bugün gün boyunca yatay seyreden bir dolar T L kuru vardı. Fakat dolar T L kurunda e, beklentilerimizin Haziran itibarıyla daha ivmeli yükselişler olduğu için gram altın yatırımcısı ons altındaki geri çekilmeler, yatay seyir devam etse bile dolar T L desteğiyle yükseliş yönünde olacaktır. Bu arada yabancı kuruluşlardan e, çeşitli açıklamalar geliyor. Bu da bizim hem biz görüyoruz ama bir de yabancının gözüyle açıklamaları da görmüş oluyoruz. Fitch'ten bir açıklama geldi. Geçtiğimiz gün biliyorsunuz Temmuz'da değerlendirmesini yapacak aynı zamanda Fitch, e, Türkiye'nin kredi notuyla ilgili. Fitch Türkiye'de bir faiz artışı beklemediklerini söylemiş arkadaşlar. Bu arada Bank of America'dan bir açıklama geldi. Faizlerin uzun süre yüksek olması resesyonu tetikler dedi.
BOFA'da Türkiye için sert iniş uyarısı başlıklı yazıdan özetle şunları söyleyebiliriz. Türkiye'de faizlerin mevcut seviyelerde uzun süre kalması durumunda ekonomide sert inişler olabilir. Yani resesyon anlamında söylüyor. Daha önceleri Haziran ayında bir faiz indirimi beklentileri vardı. Bunu Temmuz ayına ötelemişler. Enflasyonda yukarı yönlü eğer ki hareketler görülürse Eylül ayına kadar faiz indirimleri sarkabilir diyor. Burada da bir resesyon e, kaygısı taşıdıklarını belirtmiş arkadaşlar Bank of America. Gümüşün ons tarafına baktığımızda otuz iki dolar altmış üç sent civarında yüzde sıfır nokta elli dört bir yükseliş var. Özellikle Amerika'nın İngiltere ile yapmış olduğu ticaret anlaşması ki burada bir parantez açalım. Amerika ile İngiltere hiçbir zaman zaten birbirlerine karşı olamazlar arkadaşlar. Abi kardeş gibi düşünebilirsiniz İngiltere ile Amerika'yı ve şu anda da bir çıkar birlikteliği içinde anlaşma yapmışlar. E, ne diyorduk arkadaşlar? Özellikle bu hem anlaşmanın etkisiyle hem cumartesi günü Çin ile Amerika Birleşik Devletleri arasında bir ticaret savaşları açısından uzlaşma olabilir beklentisiyle ve çok yakın olduğunu düşündüğüm Hindistan, Japonya ve Kore ile bir anlaşma umudu bugünden yarına olabileceği beklentileriyle sanayi tüketimi olan e, gümüşün ons tarafında bir miktar yükselişi gördük. otuz iki dolar elli sentin üzerinde olması yükselişlerin devam edeceği beklentisini e, sıcak tutuyor arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Fakat şu an için her şey yoluna girmeden ticaret savaşları tarafında e, gümüşte çok fazla yükselişleri beklememek gerekiyor. Bunu da söyledikten sonra borsa tarafındaki kapanışa bir bakalım. dokuz bin iki yüz yetmiş dokuz puan seviyesinden kapatmış BIST yüz endeksi hala bizim e, beklediğimiz, takip ettiğimiz seviyelerin oldukça altında olduğunu söyleyebiliriz. Bitcoin yüz bin seviyesinin üzerine attı. Ticaret savaşlarındaki az önce saydığım olumlu gelişmeler hem A B D borsa tarafını hem de Bitcoin tarafını olumlu yönde etkilemiş görünüyor. Almanya DAX endeksine baktığımızda yüzde bir nokta sıfır dokuz yükselişle günü kapatmaya hazırlanıyor. A B D borsaları da e, yükselişle açtılar. yüzde bire yakın yükselişler var. Yani görünüşte ticaret savaşlarının olumlu sonuçlanacağı beklentisi, umudu ne derseniz deyin, bununla birlikte e, riskli piyasalarda yükselişleri gördük. Peki altını e, düşüş yönünde destekleyecek faktörler bunlar da olabilir mi? Yani ne bu? Hani riskli piyasalardaki yükselişler işte kripto paralarda, Bitcoin ve diğer altcoin'lerde, aynı zamanda A B D borsalarında, Avrupa borsalarındaki bu yükselişler altını baskılıyor olabilir mi? Evet, altındaki yatay Seyrin, bir miktar geri çekilmenin ve olası düzeltme beklentilerinin en büyük nedenlerinden biri de bu. Dünya ticaretindeki bir düzelme riskli varlıklara olan talebi arttırıyor. Bu riskli varlıklara olan talep nereden gelecek buranın kaynağı? Tabii ki e, güvenli liman talebiyle alım gören, talep gören altından bir miktar pay alacak arkadaşlar. Bu da altındaki bir miktar düşüşü düzeltme gibi öyle söyleyelim ve yatay seyri bir süreliğine getirebilir ama bu çok uzun sürmez. Orta ve uzun vadeli altın yatırımcısı için hiç de önemli değildir arkadaşlar. Şimdi hızlıca haberler tarafında önemli gelişmeler var mı? Onlara bakalım. Söylemediğimiz bir şey kalmasın. Trump'tan İngiltere ticaret anlaşması yorumu, bunu söyledik. Çin'le cumartesi günü olacak toplantıyı söyledik. E, bu haberi sabahki videomda söylemiştim. Çin'le cumartesi günü yapılacak olan görüşmenin öncesinde hiçbir şekilde taviz vermeyeceğim, geri adım atmayacağım diyor. Trump bu her zaman farklı şeyler söylüyor. Fed'le ilgili görüşlerimizi söyledik. Trump sabahtan söylemişti büyük bir ülke ile ticaret anlaşması imzalayacaklarını. Ben Hindistan diye tahmin etmiştim. İngiltere çıktı. Trump çip kısıtlamalarını kaldırabiliriz demiş. Bu da geri adım değilse nedir? Bu da bir geri adım. Ee, bu arada Nisan'da en yüksek reel getiriyi, yani enflasyondan arındırılmış en iyi getiriyi yatırım araçlarından altın getirmiş. Külçe altın getirmiş. yüzde sekiz nokta elli dört bir reel getiri olmuş altın tarafında. Zaten biz de bunları her zaman söylüyoruz. Küresel piyasalarda Fed fiyatlaması, bunu söyledik. Evet, buralar önemli, bu haberler önemli. Kur korumalı mevduatta hızlı bir düşüş var. Buradan çıkanlar nereye gidiyor? Her ne kadar bankalar üzerinde baskı yapılsa da döviz mevduatlardan uzak tutun, T L mevduatlara, T L varlıklara yöneltin yatırımcıyı dense de bir miktar kur korumalından çıkan paranın döviz mevduatlara ve fiziki döviz mevduatlara geçtiğini söyleyebiliriz. Bu haber de güzel bir haber değil. Yabancı tahvilde yeniden güçlü satışa geçmiş arkadaşlar. Bu da dolar T L kuru üzerinde baskı yaratacaktır. Ve e, bu haberin üzerine de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervlerindeki gerileme sürüyor arkadaşlar. Swap hariç net rezervlerde erime devam etmiş. Swap hariç net rezervler on altı nokta dört milyar dolardan on üç nokta sekiz milyar dolara gerilemiş. Burada dolar T L kuru üzerindeki baskının artacağı anlamı çıkıyor. Buradan bir e, kur şoku anlamı çıkmasın ama baskı gün geçtikçe artıyor. E, rezervler azalıyor.
E, müdahaleler devam ettikçe bu rezervler gün geçtikçe e, daha da azalacak. Eğer ki rezervlere yeni ilaveler yapılmazsa, ki bununla ilgili Merkez Bankası makro ihtiyati tedbirler adına e, bazı önlemler almıştı. Bankalar tarafında ve ihracatçıların e, döviz e, bozdurma oranlarının artırılması e, bağlamında önlemler almıştı. Bunlar da yeterli olur mu olmaz mı onu bilmiyoruz. Fakat yaz geldi, döviz e, getirisi turizm tarafından artabilir. Bunlar Merkez Bankası'nın elini bir süre güçlendirebilir. O yüzden kur şoku anlamında bir şey beklemesek de dolar T L kurunun yükseliş hızının artmasını bekliyoruz. Bu da gram altın yatırımcısı için önemli bir destek olacak. Toparlayacak olursak bu videonun ana fikri cumartesi gününü bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü her ne kadar diğer ülkelere doksan gün süre tanınmış olsa da asıl büyük ülke yani Çin, onunla ilgili yapılacak ticaret anlaşması, ticaret anlaşmasında bir adım ileri seviyelere gidilmesi altın üzerindeki e, ticaret savaşları baskısını bir miktar azaltacağından dolayı geri çekilmeleri görebiliriz ki bu geri çekilmeler aynı zamanda farklı ülkelerle yapılacak ticaret anlaşmalarıyla birlikte desteklenebilir, bir ileri seviyeye taşınabilir. Alım için bekliyoruz. Ben de bekliyorum. Cumartesi günü bir geçsin, pazartesi günü ya da pazar akşamı pazartesi gününü değerlendirebileceğimiz bir video yaparız. Şimdilik videomuz bu kadar olsun. Gelişmelerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.